Geniş plan kayıtta mı?
Kayıtta ananın amı.
Oğlum hadi başlayalım ya, yedik ya, piştim amına koyayım ya. Manyak mısınız amına koyayım ya? Yarrak gibi bir mekanda şimdi çekim yapıyoruz. Saunadayız, viski içiyoruz. Bizi deli sikmiş. Tabi bunlar sek içiyor, ben buzlu içiyorum. Biliyorsunuz beni iki taneden sonra çarpıyor.
<laughs> Biliyorsun.
Sikiyorlar seni. Seni ikiden sonra sikiyorlar kanka.
Dur, her program sikilmekten iflahım sikildi. Götüm paramparça oldu. Şimdi de saunadayız. Lan Uğur! Yarrağım gelsene, soktun bizi gittin amcık ağızlı. Neredesin oğlum ya?
Buradayım oğlum. Korkma.
Oğlum sıkıntı bastı, arada bana su ver ya.
Göremiyorsun sen onu.
Yemin ederim mahvoldum ben burada ya.
Elindeki ne oğlum?
Viski ben içmiyorum oğlum, bu da sıcak yapıyor amına koyayım.
Salak, dehidrasyonu engelliyor.
Dehidrasyon ne biliyor musun?
Ne bileyim amını sikerim şimdi, götünden bir şeyler uyduruyor. Bu İbnenin söylediklerinin kendi bildiğine de ben inanmıyorum amına koyayım ya.
Oğlum şeyi düşün bak mesela. Yaz günü çay...
Ne demek dehidrasyon? Hidro ne demek? Hidro.
Ne oğlum bak bana.
Hidrojen ne?
Ya bu niye benimle uğraşıyor şimdi?
Oğlum sana bir şey öğretmek istiyor çocuk.
Öyle, ne demek lan dehidrasyon ne demek söyle.
Vücudun su kaybı.
Tamam.
Tamam, o da dehidrasyonu engelliyor diyorum sana.
Viskiyle mi gidiyor bu amına koyayım? He?
Evet. Dehidrasyonu engelliyor. Sıvı sıvıdır oğlum.
Oğlum.
Dehidre olduğu zaman insanlar kendi çişini içiyor.
Terliyorum. Amına kodumun çocuğu terliyorum.
Tamam, onu onunla telafi edeceksin. Bu bir bardak terleyebilir misin?
Bunu içince terlemiyor muyum?
Bir bardak terleyebilir misin? Şu anda terleyemezsin. Onu iç.
Fazla terlerim amına kodum çocuğu, kollarımdan akıyor ter.
Tamam, onu içeceksin ki terlediğin bir bardağı rölanti etsin vücut.
Oğlum donum gözüküyor mu lan? He? Sikerim ha.
Orası şöyle frikik mi veriyorsun amına?
Frikik ne vereceğim amcık?
Benim altımda don yok kanka.
Donla mı girdin sen?
Neyle gireceğim yaram? Sikit aşağı mı açıp gireyim? Neyle gireceğim?
Donu çıkarsın.
Tabii donla gireceğim.
Donu çıkarsın.
Salak şimdi çıkacağım buradan amına koyayım terli terli. Nasıl giyeceksin o donu?
Giymem, donsuz giderim eve.
Orospu çocuğu burada donsuz gez amına koyayım, eve donlu giy.
Olmaz oğlum ya. Siz orospu çocuğusunuz.
Donsuz gidersin eve.
Sizi benim yanımda iki tane senin gibi orospu çocuğu olduktan sonra pantolonu giyerim giderim.
Peki donsuz mu gidersin eve? Donsuz.
Evet donsuz. Hiç giymedi mi donsuz pantolon? Amına kodum çocuğu.
Buradan yürüyerek metrobüse gidiyorsun diyelim, atıyorum. Metrobüsün orada böyle ters bir yerden geçerken koşan bir herif sana çarptı.
Ya.
Sendeledi, düşürdü seni.
Oğlum sus siktir git. Benim donum gözüküyor mu ya? Sikerim ha. Oğlum donum görünüyor söylemiyorsunuz. Sikerim bak. İbnelik yapmayın.
Ya ne kıymetli donun varmış amına kodum çocuğu, tanga mı ne var altında ya?
Oğlum olsun ya. Alakası yok ya. Görünmesin sikimiz taşağımız amına koyayım ya.
Kırmızı donun var işte amına koyayım.
Evet. Evet, açılışı yaptık mı?
Yarra ben
Saunada çekim yapıyoruz arkadaşlar.
Yapmadın.
Şu an viski içiyoruz. Götümüz kalktı.
parayı buldum.
Evet, parayı bulduk. Amına koyayım, karşıya geçecek paramız yok. Parayı bulduk, viski içiyoruz. Amını sikeyim işte bak.
Ne içiyoruz?
Viski.
Bitti diyorsun.
Viş gibi.
Viski lan ne viskisi amına koyayım. Okaliptüs sürdüm
Sen içme, biz içelim.
Aynen.
vücuduma. Ben içmiyorum.
Hep aynı göt ayağını yapıyorsunuz. Ananızı sikerim. Sizin içkilerinizde hiç değişiklik olmuyor. Orospunun evlatları. Ben içtim.
Ananın ama benim ikinci bardağım amına koyayım.
Benim de.
Yalan söyle, ben inanmıyorum.
Vallahi iki. Yemin ediyorum iki. Bu arada çok fazla soru geldi. Soru gönderen herkese çok teşekkür ederiz. Özellikle gece saat 4.30'da biz bu soruları istedik.
Götünüze koyayım ibneler, işiniz gücünüz yok. 4.30'da bana soru mu yolluyorsunuz lan orospular? Gidin yatın amına koyayım.
Yarak sen yatıyor muydun 4.30'da amına?
4.30'da gelen sorular için tekrar çok teşekkürler. Black Irish'in sorusuyla başlayalım. Hepsini maalesef toparlayamadım soruların çünkü 100-150'nin üstünde soru geldi. 150'ye yakın evet soru geldi. <laughs> Ne oluyor?
Sert.
<laughs> Ne, giren mi?
Şey viski.
İçmiyordun hani.
İçiyorum yavaş yavaş.
Evet neyse, Black Irish'in sorusuyla başlıyoruz. Sen daha evvel bir günlüğüne kadın oldun. Bu da arkadaşlarının da ilgisini çekmiş, beğenmişler. Bir günlüğüne ipne olsan, Black Irish bunu merak ediyor.
Sikildiğin hoşuna gitmiş.
Bir günlüğüne eşcinsel olsan, ipne demeyelim de eşcinsel olsan bir günlüğüne. Kısaca bize çok soru var çünkü.
Aynen böyle bir 5 dakikada.
Uyandın sabah böyle yine bir sabah uyandın, bir göt kaşıntın var.
Aktif miyim pasif miyim?
Aktif pasifsin kanka.
Oğlum bak ya ben niye her program amına koyayım? Benim sikilmemden zevk mi alıyorsunuz arkadaş? Ben anlamıyorum ki amına koyayım ya.
Bize değil. Bize değil.
Millet benim sikilmemden zevk alıyor amına koyayım.
Bana değil. Ben sormuyorum bu soruları.
Yarram sen alıp o soruları seçip soruyorsun. Onu sormayabilirsin mesela.
Adamlar sormuş soruları. Sorulan soruların hepsi senin götün üzerine, büzüğün üzerine.
E tamam niye amına koyayım ya?
Bana sormayacaksın bunu.
Benim sikilmemden millet niye zevk alıyor amına koyayım? Ben anlamadım ki arkadaş. Sırtım kaşısana, çok kaşındı.
<laughs>
Vallahi mahvoldum.
Hay amına kodum terli terli.
Ne yapayım kanka, çok terledim. Ben seni kaşırım. Vallahi.
Ya yara kaşımıyorum ki ben amına koyayım.
Dayamışsın götünü oraya orospu evladı. Tamam teşekkür ederim.
Güzel.
Bir günlüğüne ibne olsam. İbne olsam.
Sabah uyandın, muazzam bir göt kaşıntısı. Bir yarrak arzusu.
Yanıyorum diyorsun böyle, yanıyorum.
Önüne alamadığın bir yarrak arzusuyla uyanıyorsun sabah sabah.
Ya kanka öyle ben şey yapmam herhalde ya. Siktirmem kendimi amına koyayım. Oyuncak oyuncak kullanırım herhalde.
Çok acayip bir yarrak arzusu var.
Tamam oyuncak kullanırım diyorum. Oyuncakla gideriyorum kendimi. Sikerim ananı ha. Oyuncak diyorum işte.
Ağzına alasın var.
Vermiyorum kimseye oğlum.
Dolgun dudaklı adamlarla öpüşesin var.
Vermiyorum. Ben biliyorum senin neyin peşinde olduğunu. Vermiyorum. Vermiyorum.
Bana da mı?
Sana da vermiyorum. Amını sikerim ha. Vermiyorum. Oyuncak kullanırım. Götüme dildo sokarım.
Black Irish'e cevabını verir misin?
Tamam Black Irish. Tamam işte dildo sokarım kanka. Kız mıydı erkek miydi oğlum onu söyle bari.
Söylemiyorum.
Orospu evladı söyle de ona göre hitap edeyim.
Söylemeyeceğim. Evet, başka bir soruya geçiyoruz. Bu soru benim hoşuma giden sorulardan bir tanesi bu arada. Adil'cim.
Oğlum bu suyu döküyor muyuz harbiden ya? Ben çok yandım amına koyayım.
Dök dök.
Kuralım. Bu arada herkes senin götünle uğraşmıyor.
Dök kanka. Dök oğlum şöyle böyle.
Gerçekten herkes senin götünle uğraşmıyor. Bazıları senin selahiyetini isteyen insanlar da var. Mutluluğunu isteyen insanlar da var. Bu da onlardan bir tanesi. Uyanık Esnaf. Uyanık Esnaf sana şöyle bir şey sormuş.
Nişanlısın. Çok mutlu bir birlikteliğin var. Her şey çok güzel. Evlenmek için can atıyorsun. Keyfin süper yerinde.
Ne gülüyorsun oğlum?
Düğün tarihi almışsınız. Evleneceksin artık. Damatlığını giymişsin. 2 dirhem bir çekirdek.
Lacileri çekmişsin kardeşim.
Çekmişsin.
Pırlanta.
Evlendirme dairesine götüreceksin kızı. Çat Aras'la basıyorsun. Aras apar topar giyiniyor falan filan. O da smokinini hazırlamış. O da smokini giyiyor.
Sadıcıyım. Sadıcı mıyım?
Bir yandan da düğüne yetişeceksiniz. Böyle bir şey yaşanmış ama düğün devam ediyor yani. Olacak o düğün.
Annenler babanlar millete rezil olacaksın yani.
Kız sana diyor ki Adil diyor ben sana o kadar çok önem veriyorum ki diyor. Benim hiç tecrübem yoktu diyor. Senle diyor zifaf gecesi diyor tecrübesiz bir şekilde diyor birlikte olacağımı diyor. Önceden diyor Aras'tan ufak bir ders, ufak bir kurs almak istedim diyor.
Benden alsaydı kursu ben ona verirdim.
Hayır ama sana ispatlayacak kendisini.
Neyi ispatlayacak lan? Ben bir şey istemiyorum ki bana ispatlamayı.
Bir şeyler bildiğini ispatlayacak.
Bilmesi kardeşim.
Aras ona bir gece öncesinden bir şeyler
Bilmek zorunda değil.
Kanka ben ona her şeyi öğrettim.
öğretmiş. Öğretmiş. Neler öğrettin Aras?
Ya.
Kanka ne istiyor yani senin yatakta sevebileceğin bütün...
Ya siktir git amına kodum çocukları beni deli.
Ya işte sana var ya oğlum sen bu kadar şerefsiz adi bir insana iyilik de yaramıyor.
Sen şerefsiz orospu çocuğusun. Senin benim nişanda ne gözüm var? Anasını siktimin evladı.
Gözüm yok oğlum, gözüm yok.
Sikerim neyin peşindesin lan?
Gözüm yok amına.
Sikerim sen ben mi hala ben miyim şerefsiz?
Gel.
Orospu çocuğunun önünde gidenisin lan. Ananı sikerim ha.
Bir dakika bir dakika. Oğlum şimdi düşünsene bak bir dakika şöyle düşün.
Oğlum bak. Ananı sikerim adam gibi soru seç. Sikerim ananı sorularını sikerim senin ha.
Uyanık esnaf sormuş bunu.
Sikerim sormayın yarrak gibi sorular. Sen de sorma lan amcık.
Oğlum bak bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Sorma amına yazma.
Şşş, bir şey diyeceğim. Bak Afrika'da bir yerde moruk bakirelik şey sayılıyor böyle. Ayıp bir şey sayılıyor. Evlenmeden önce adamlar var. Bunlar parayla tutulan adamlar. Köy köy gezip böyle bakire kızların bekaretini alıyorlar.
Git o Afrikalı sik. Amına kodum çocuğu.
Oğlum belki senin nişanlında anne tarafı
Benim nişanlım Afrikalı mı? Amına kodum siktir git.
Bafrika.
Ya siktir git sik.
Afrikalıdır amına koyayım.
Bana ne amına koyayım ya.
Sudan'dan İzmir'e gelenler yok mu amına koyayım? Belki onlardandır. İyilik de yaramıyor arkadaş ya. Ben bir daha hiç var ya, yemin ediyorum kimseye bir şey yapmayacağım.
İyilik istemiyorum oğlum. Sikerim senin iyiliğini amına kodum çocuğu.
Tamam yapmayacağım kardeşim, özür dilerim.
Akli dengesizin bir sorusu var. Akli dengesiz şunu bilmek istiyor. Çok basit bir soru. Nedenle devam eden bir soru. Evrime inanıyor musun? Cevabına göre neden?
Yani diyor ki maymundan geldik maymuna mı gideceğiz diyor. Topraktan gelip toprağa gitmek değil de.
Değişik oğlum ne bileyim.
Düşünsene öldüğün zaman mesela maymun olarak geri geliyorsun amına koyayım. Oymuş evrim.
Bir ton şey var amına koyayım.
Bu mu evrim?
Oturunca düşününce amına koyayım. Ya siktir git ananı sikerim şimdi senin ha orospu evladı.
Oğlum sen biraz da andırıyorsun lan. Niye oğlum, o da Allah'ın yarattığı bir can. Şerefsiz. Yani sen Allah-u Teala'nın yarattığına inanıyorsun.
Oh, fenalık bastı avradını sikeyim.
Hazreti Adem geldi dünyaya falan filan.
Oğlum bak zaten sıcak bir de üstüme geliyorsunuz. Ananızı sikeceğim harbiden. Daraldım ya.
Ya oğlum insanlar soruyor, biz sormuyoruz ki bunları. Ben sorsam ananı sikerim senin de, ben sormuyorum. Dua et ben sormuyorum yani. Sürdüm üstüne oğlum.
He? Ne lan bu? Su değil mi orospu evladı?
Mobilya cilasını sürdü üstüne.
Mobilya cilası mı? Yemin et.
<laughs> Ulan harbiden geride kabaracak şimdi her tarafı.
Mobilya cilasıysa ananı götünden sikerim seni.
Neyse sonra videosunda kabarıkları göstereceğim ben size tek tek pıtır pıtır kabarmaları.
Mobilya cilasıysa ananı sikerim su dedim orospu evladı.
Garson nerede ya?
Doruk!
Doruk uyuyor, var mı?
Kanka!
Garson nerede ya?
Evrime inanıyor musun? Cevap ver.
İnanmıyorum. Hiçbir şeye inanmıyorum. Sikerim oğlum.
Oğlum bizim evrime de mi inanmıyorsun?
İnanmıyorum. Bizim evrime inanıyorum.
Seks Fabregas'ın sana bir sorusu var. Sevgilin var mı?
Yok.
Yoksa
Olabilir mi amına koyayım ya? Benim sevgilim olabilir mi?
neden sinirleniyorsun?
Düşünüyorum amına koyayım. Gözümün önüne geliyor.
Sevgilin yok.
Olsun. Varmış gibi düşünüp şey yapıyorum. Cevap veriyorum.
Soru devam ediyor. Burada biraz eklenti var. Son bir ayda kaç kızla birlikte oldun?
Ya bu nasıl özel sorular bunlar. Söylemek istemiyorum.
Özel özel yok. Biz seninle başta bir anlaşma
Ne demek özel mözel yok lan amına koydum.
Halka mal olmuşsun artık.
yaptık. Dedim ki programın ikinci yarısını sana ithaf edeceğiz. Sen de tamam dedin.
Ya istemiyorum kardeşim, söylemiyorum.
Tamam demedi mi bu adam anlaşmaya ya?
Ne bileyim ben bir aydır kaç karıyla birlikte oldum ya.
Ben 3 tane el oldum kanka, 3 tane net.
Ben bilmiyorum abi.
Ya geri zekalı, ben 3 tane olduysam sen amına koyayım kimseyle olmamışsın.
Ortalama bir rakam söyle.
3'ü geçersen seni döverim.
Farklı farklı mı? Aynısıyla olabilir mi?
Yok, farklı kızlar. Son bir ayda.
3, 4 ya da.
Nasıl 4? Ben 3 dedim piç.
Ve sorunun son aşaması, en güzeli hangisiydi?
<laughs> Sana ne oğlum? Oğlum bak bunlar benim özelim, ben söylemem,
Bana ne değil oğlum.
Mehmet Çelebi.
sana ne?
Kamuoyu merak ediyor.
Sikime kadar etsinler etmesinler.
Seks sırasında en güzel, en salak.
Söylemiyorum ya, size ne, bana özel ya.
Oğlum bu senin bir de işine gelen bir şey. En güzel kısmı neydi?
İstemiyorum ya, bana ne? Bana güzel, size ne amına koyayım ya?
En güzel kısmı neydi onu söylersen eğer diğer kızlar da der ki ha Adil demek ki bu tarz şeylerden hoşlanıyor, senin işine gelir. Geri zekalı.
Ya amına kodum çocuğu. Benim işime gelmesi için ben kıza söylerim. Ben şundan hoşlanıyorum, bundan hoşlanıyorum. Burada millete söylememe gerek yok.
Tamam, buradan söyle. Müstakbel birlikte olacağın kızlar da anlasın. En güzel kısmı neydi?
Öpüşmek, sevişmek.
Ya spesifik olarak işte yani.
Oğlum valla ben öpüşmeyi, sevişmeyi çok seviyorum ya.
Ağzına vermek.
Sikişmekten çok seviyorum ben öpüşmeyi amına koyayım ya.
Sevişme kısmında en çok hoşuna giden kısım ne? Ön sevişme dediğimiz.
Kanka bir kızın sırtını yalamaya bayılıyorum ya.
Ya senin ananı sikeyim.
Hayır, kızın sana yaptığı.
Orospu çocuğu ya. Oto yıkamacı mısın amına koyayım? Amını yalarsın, sırtını yalarsın.
<laughs> Dil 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 bile de amına kodum çocuğum.
Ben sırt seviyorum ya. <laughs>
Hayır, kızın sana yaptığı diyorum.
Bir kere şunu yalamadın amına koyayım ya.
Aferin, esprini beğendim. Kızın sana yaptığı en güzel şey neydi?
Bana ne yaparsa yapsa hepsi benim hoşuma gidiyor.
Götünü sikse mesela amına koyayım. Götüne bir şey soksa.
Özellikle en çok
Parmaklarını vücudumda dolaştırsın.
nerelerinde?
Öyle mi kanka?
Ananın amında, neremde orospu çocuğu. Ne bileyim ne.
Nerelerinde özellikle?
Sana ne, her yerinde gezdirsin, istediği yer, götüm hariç her yere geçebilir.
Bu kadar mı ya?
Götüme karışmasın da.
Göt senin vücudunun bir şeyi değil mi? Parçası değil mi?
Tamam, götüm hariç her yerde gezdirebilir.
Kız şöyle bir şey yapıyor sana. Parmaklarını bütün vücudunda gezdiriyor.
Şuralarımda gezdirebilir.
Tamam mı? Bir de masaj yağı almış. Parmaklarını böyle masaj yağına bandırıyor. Tamam mı? Şöyle şekilde göstereyim. Masaj yağına parmaklarını bandırıyor böyle bir güzel. Ondan sonra senin böyle ense kökünden başlıyor gezdirmeye, tamam mı? Hoşuna gidiyor mu senin bu şekilde?
Gidiyor tabi.
Şöyle gezdiriyor, çatala kadar geliyor böyle hafiften masajlar falan filan, sırtını böyle gezdiriyor derken şu küçük parmağı çaktırmadan çatalın oradan içeri pıt diye böyle bir küçük bir küçük.
Spinal göt.
Aynen.
Bir minik ama hemen çıkartıyor, devam. Hemen bir şey. Ne yapacaksın orada? Ne tepki verirsin?
Elini sikerim onun. Eline veririm. Direkt eline veririm.
Cezalandırır mısın?
Cezalandırırım direkt kanka. Öyle bir şey yok.
Peki bir şey diyeceğim.
Götüme dokunmasın da ne yani?
Seneler seneler önce ben sana masaj yaparken götümü de sik diye bağıran sen değil miydin amına koyayım?
Bak onu şimdi o farklı bir konu. Ya yarram götümü sik diye mi sik dedim sana? Hani götümü sık dedim sana bir kere, yalan atıyorsun sen sik dedin.
Ha şey.
Ben hatırlıyorum, dün gibi hatırlıyorum.
Götümü sık.
Götümü sık dedim.
Kim vardı başka? Kim vardı?
Oğlum götüm ağrıyordu ya. Maçtan sonra götüm ağrıyordu.
Kim vardı? Kim vardı?
O kadar siktirirsen ağır olacak.
Neredeydi kim vardı?
Siktirmek değil.
Neredeydi kim vardı? Söyle.
Oğuzların evindeydik.
Ha?
Oğuz vardı.
Ananın amı vardı amına koyayım.
Kim vardı? Pardon.
Bariye'deydik.
Pirinçlerin evindeydik.
Bariye'deydik.
Kim vardı? Tali mi vardı? Kim vardı?
Yarrak ananın amı vardı. Hatırlıyorsun düne kadar orospu çocuğu. Kısa mesaj mı lan bu amına koyayım? Türkçe karakter yok.
Ha, hatırladım.
Ha yarrak hatırladın amına koyayım.
Vallahi hatırladım.
Götümü sikti. Videosu da var amına koyayım.
S harfiyle başlayan kız vardı yanımızda.
Evet.
Hatırladım işte.
Ha, var.
Amına kodum çocuğu. Hatırladım.
Şimdi hatırladın amına koyayım. Döksene adının üzerine biraz. Serinlesin.
Dökme oğlum. Taşlara atılıyormuş orospu çocuğu. Mobilya cihazı da değilmiş. Benim üstüme sürdürdün. Amını siktimin evladı. Oğlum yapma. Onu dökünce bak sıcak basıyor. Daha çok sıcak oluyoruz ya. Ya dökme! Amını siktimin oğlu. Orospu evladı götün dursa başın durmuyor ya.
Ne kızıyorsun?
O su ananın amına mı giriyor? Ne döküyorsun oraya? Sıcak işte. Ben üst katta oturuyorum. Daha sıcak. Aşağıdasınız. Anasını siktimin oğlu.
<laughs> Üst katta oturuyor.
Yanıyorum.
Şey amına koyayım kod.
Komşu sanki sesten rahatsız olmuş komşu.
Oğlum orasıyla burası farklı. Burası daha sıcak. Yemin ederim ya.
Kod farkı var amına koyayım. Lan yarrak 5 santim var amına koyayım ya.
Yemin ederim burası daha sıcak. 5 santim de sıcak orospu evladı. Aşağısı gibi değil burası. Terliyorum ya ben efil efil. Siz amına koyun bir sikim olmuyor size.
Kıllarından kaynaklanıyor.
Ne kılları lan orospu evladı? Suratımda da mı kıl var?
Yarrak kıllar tutuyor amına koyayım.
Ya siktirin gidin oğlum. Vallahi harbiden piştim ya. Dökmeyin şunu amına sumuzu sikerim ya.
Ver dökeceğim, sikeceğim onu.
Oğlum dökme.
Bana bir şey olmadı. Ben daha çok terlemek istiyorum amına koyayım.
Çok az viski at.
Official Oğuz. Official Oğuz'un sorusuna geliyoruz.
Atayım mı lan harbiden?
İnce bir upgrade yapacağım. Official Oğuz'un sorusu şöyle. Adil, işler çok ters gitti. İşler çok ters gitti. Büyük şanssızlık, büyük şanssızlıklar yaşadın.
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Oğlum şey olsun amına koyayım.
Ne olsun amına kodumun çocuğu? Viski tükürdün oraya.
Viski miydi lan bu?
Viski sıçtın. Ne viski tabi.
Oğlum daha güzel hava gelsin amına koyayım.
Ya gelmesin sikerim gelmesin kardeşim ya.
Hava gelsin ya. Oğlum mentol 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 içinde kaldık.
Ara verelim anam sikildi mahvoldum ben burada ya.
Hayır ya dur bir dakika amına kodumun çocuğu viski attık 120 milyon şişesine para verdik. Ananın amcı onu şey mi yapalım amına koyayım? Ziyan mı olsun göt. Oğlum senin hiç mi amına sen ne kadar müsrif bir adamsın ya.
Ya oğlum bak hepsi orospu çocuğu amını siktimin vitaminsiz senin kafandan çıkıyor. Saunada bizim ne işimiz var oğlum? Başka çekim yapacak yer yok mu dünyada? Anasını siktimin evladı. Niye sauna?